Sunam, Sunam. Kız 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 kız. Düşeceksin, düşeceksin. Acıktın mı? Acıktın mı sen? Şimdi kapıyı açsam mamaya gideriz değil mi? Gel gidelim hadi gel. Gel hadi gidelim. Kendi dilinde kapıyı aç diyor hanımefendi, gel. Geliyor musun? O, uyuyor uyuyor. Çocuklar uyuyor. Buraya gel ya. Suna. Gitmiyor. Peki sen bilirsin. Gir içeri. Gir kız. Gir içeri. Bak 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 nasıl sürünüyor bak. Bak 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 nasıl sürünüyor bak. Yat yat yat. Oo. Benim güzel kızım. Benim ponçik kızım. Yat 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 yat.